Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Sizi tanıyalım.
Ben Jeliyum.
Je- Jelibon mu?
Bugün Jeliyum.
<laughs>
<laughs>
Anlamıyorum. Jeliyu.
Jeliyum.
Jeliyum.
Jelium.
Jeliyum.
Jelium.
Jeliyum.
Evet.
Anladım. Oo, o zaman okey, jeliumsa. Okey, çünkü ben jelium anlamamışım. Evet, buyurun Sayın Jelium.
Evet. Ben jelibon kraliçesiyim.
Jelibon kraliçesisiniz.
Evet.
Bu gerçek yalnız.
Benim jelibon <laughs> krallığım var. Ee, evet.
Jelibon krallığınız var. Okey.
Ee, istediğim her şeyi jelibona dönüştürebiliyorum.
İnşallah bizi istemezsiniz.
Böyle de süper bir gücüm var. Yok.
Çok güzel. Peki e, yani ne zaman keşfettiniz bu süper gücünüzü?
Çocukluktan beri keşfettim.
Okey.
Bir gün çok sinirlendim. Elimi bir objeye dokundurdum. Bir baktım jelibon oldu.
Objeye mi sinirlendiniz?
<laughs> Yok, etrafı sinirlendim.
Etrafa sinirlenip objeye mi dok...
Hırsımı objeden çıkartacaktım.
Obje de jelibona dönüştü.
Sonra obje jelibona dönüştü.
Peki jelibona dönüştürüp yiyor musunuz?
Yok, yemiyorum. Çünkü yenilebilir bir jelibona dönüşmüyor. Tadı güzel olmuyor yani. Ama şatomun tadı çok güzel. Ekşili kolalı. <laughs>
Aynen.
Şu an neler oluyor?
Ee, delilik. Ekşili.
Özellikle e, kraliçe makyajımı yapıp geldim.
Aynen.
Evet.
Evet. Çok güzel. Koğuşunuz nerede? Yani lapede yattığınızı biliyoruz ama...
<laughs> E, Mazhar Osman'a taşındım.
Mazhar Osman. Ha, tamam. Peki bize hangi şarkıyı hazırlamıştınız?
<laughs>
Şampiyona şeker.
Yok artık ya. O ne be ya? Öf.
Çünkü jelibon kraliçesiyim.
Evet, oradan aklıma geldi.
Aynen benim de ben nasıl düşünemedim abi onu. Tövbe estağfurullah.
Evet.
Bunlardan birini benim içmem gerekiyor.
Hakikaten sen içecek misin?
Yani bakacağım şimdi bazen çünkü mesela balzamiyi son içmeye çalıştığımda üç yudumda içebildim.
Oy.
O da tuzlu su içerim.
Tuzlu su.
Ama ilk önce tuzlu sunun hangisi olduğunu anladım.
Şu bence malzemenin yanındaki gibi geldi.
Şu. Yok şu.
O mu?
Bu bu. Evet. Hadi. Sağ ol Umay'cığım. Şampiyona şeker.
Wow.
Ah.
Merhaba, nasılsınız?
Ben, çok sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ olun işte.
Aynen.
Be tabii tabii.
Sizi ta- efendim?
Onu söyleyecektim. Ben Bedevi Bahtsız.
Kim?
Bedevi Bahtsız.
Bedevi Bahtsız Bey. Merhabalar. Hoş geldiniz. Ne iş yapıyorsunuz?
Ee, çölde kutup ayıda kutup, aa, kutup ayısı eğitmenliği yapıyorum.
Çölde kutup ayısı eğitmenliği yapıyorsunuz. Harikulade.
Hayatımda bu kadar <laughs> saçma bir şey.
Yani işte artık belli bir noktadan sonra eğitimine başlamış gibi düşün. <laughs> Neler yaşandıysa artık.
İnan, inanamıyorum şu an burada olan.
Bildiği o kadar çok şey var ki artık kutup ayılarını öğretiyor. Çok güzel. Ben hep şunu merak etmişim. <laughs>
Nasıl oluyor?
Kutu, <laughs> dur oraya gelene kadar. Kutup ayısını çölde nasıl yaşatıyoruz?
O da işte bahtsızlığın, bedeviliğin vermiş olduğu bir şey. Bir zamandan sonra alışıyorsunuz zaten.
Aynen anladım.
Yani ama kimse
Anladım.
Tövbe ya.
göstermesin tabii ki de yani.
Tabii tabii inşallah gösterme.
Evet.
Buyurun Sayın Bedevi o zaman şarkınızı dinleyelim.
Tabii ki de.
Diyor, ben kırmızı sana çok yakışıyor.
Bugün ilk defa İlk defa.
Ha? Bildim değil mi?
Evet evet.
Bildim. Çok teşekkür ederim. Belki de o kadar bahtsız değilsindir Bedevi kardeşim. <laughs> Ya da tahmin ettiğinden daha da bahtsız da olabilir. Ne içsen ya?
Ah, yani ben gerçekten bunlardan...
<laughs> Tabasco. Ee, Zeynep için Tabasco kim içecek? Ver içeyim denildi.
Ya siz var ya gerçekten dostsunuz.
Kralsınız. Mert Bey, Mert Bey buyurun. Mert Bey geliyorlar.
Ya Mert'ciğim canım benim. Mert bizim Tom Meister'ımız aynı zamanda.
Evet. Evet. Hep mi?
Evet.
Hadi ya.
Tabii.
Aa süper. Mert bizim de Tom Meister'imiz aynı zamanda.
Mert'ciğim canım. Evet.
Acaba ben Zeynep Bastık mıyım? Ve Mert'i alkışlıyoruz efendim.
Bravo Mert.
Aa, midenize sağlık.
İyi misin?
Çok iyiyim dedi.
Ay canım benim çok tatlı.
Gerçekten bakır ağızlı bir ekiple beraberiz. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Buyurun sizi tanıyalım.
Ee, ben Şevval Özbudak. Şev...
Şevval Özbudak.
Evet.
Okey, güzel. Ne iş yapıyorsunuz Şevval Hanım?
Ee, şöyle kapalı alanlarda deodorant ve naneli şeker dağıtıyorum.
Şevval Hanım? Atıyorsun. Okey. Peki neden kapalı alanlarda böyle bir ihtiyaç mı tespit ettiniz?
Yani şöyle, yani şöyle oluyor. Biz de böyle bir ihtiyaç aslında tespit ettik. Gerçekten bunun da alıcısı var. Yani e, iki tane hani cümlemiz bu ikisini.
Başka neyin alıcısı var? Okey. Evet.
E, işte mesela diyorum ki şeker mi, e, deodorant mı?
Hı.
Deodoranı seçerse kolları kaldıralım diyorum.
Evet.
Kollar kalkıyor. Ben kaldırmayayım.
Evet.
Kollar kalkıyor.
Evet.
Sonra diyorum ki kolları indirelim. Kollar iniyor.
Evet.
Şeker isterse şeker uzatıyorum.
Anladım. Bunu niye yapıyoruz?
Bunu ben desem ya burada. <laughs> Niye yapıyorum? Yani şöyle aslında halkın içinde çalışmak istedim.
Ha, cevabı da var da dalga geçti arada. Yani bunu neden yaptığını biliyor. Ben de burada desem ya falan diyor.
Yani şöyle daha aktif çalışmak istediğim bir yer seçtim aslında.
Evet.
Yani daha insanlarla iç içe.
Ter kokusu mu? İç içe mi?
Hı hı.
Biraz fazla mı iç içe acaba?
Ya o kadar değil çünkü mesafe oluyor zaten.
Aynen. Pan, evet.
Sıkıntı olmuyor.
Okey. Tamam. Ee, o zaman bize hangi şarkıyı hazırladınız?
Tamam. Hemen söylüyorum.
Lütfen.
Üsküdar'a giderken. Alacak ya.
Aman. <laughs> Kafası dağılmış mıdır acaba diye düşünüyordum ama kurt gibi dinliyormuş orada onu.
Yok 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 yok.
<laughs> onu, onu içmeyeceğim diye.
Yok yok yok.
Ne içeyim?
Kuzum. Şu neydi?
Bu sirke.
Ay şu ne?
Limon suyu.
Elim olsun.
Limon suyu içeyim. Gerçekten. Bakın bir şey söyleyeceğim. Programa gelmiş en iyi yürekli konuğumuz Zeynep Bastık'tır.
Ya.
Evet. Çünkü aa ben o öyle mi bu oyun falan. Aa onu o zaman şey yapalım. Balzami sen iç falan diye.
Hmm, ben kıyamam.
Gerçekten, gerçekten kıyamayan tek konuğumuz Zeynep Bastık oldu. Bunu buradan söylemek isterim ama gargaraya getiremedim. Bu boku içeceğim, evet. Eh. Aa.
Oy. Ben titredim.
Merhabalar, ben Sertcan Bilik.
Sertcan Bilik.
Sertcan Bilik, kendim bir e, minibüs hattının e, muayeni.
Mu nesi?
Aa, mua, muaviniyim. Çok özür dilerim.
Mua bir e, dolmuş hattının muayyeniymiş.
Buraya tıka. Muayenin müdavimi.
Mu evet.
Evet evet, heyecandan oldu.
Heyecandan olur öyle şeyler. Muavinsiniz.
Muavinim e, aslında gerçek bir meslek bile değil yani arkadaşımın e, hattı.
Evet. Ha, ya gerçi muavinlik meslek de olabilir de sizin için siz yapmıyorsunuz aslında.
Ona eşlik ediyorum. Hayır, şu an yok efendim, şu an böyle bir meslek yok. Minibüslerin yanlarında gerçekten para toplayan birisi yok yani. Ama ben keyfini yapıyorum.
Evet. Aa, çok iyi, çok güzel.
Evet, evet.
Seyahat etmeyi seviyorsunuz galiba.
Evet diyebiliriz.
Aynen. İyi kazanıyor musunuz diyeceğim ama paraya da ihtiyacınız yok gibi.
Ee, yok işte yolda çay falan çözülüyor. Kadıköy Rıhtım'dan Taşspor'a kadar e, bir hat bu.
Çay çözülür. <laughs> Çok iyi.
Neşeli bir güzergah.
Yeni insanlarla tanışıyor musunuz?
Tabii tabii. Ee,
Mesela ilginç bir anınız var mı?
e, daha deminki hanımefendi, o deodorant satan hanımefendiye çok ihtiyaç olunan bir ortam olduğunu söyleyebilirim.
Evet.
Güzel bir ortam. Evet, kesinlikle.
Ha, çok iyi. Um, demin ki hanımefendiye mi yürüdünüz az önce?
Ee, istemeden mi oldu?
<laughs> İstemeden elinizden kaçmış oldu.
Öyle bir şey. Güzel bir tespitti.
Peki buyurun, bize ne hazırladınız?
Ee, çok sevdiğim bir şarkının C'sinden söylüyorum.
Aa, dolmuştan bildiriyor. Ee, sivrisineklerin acısı. Sivrisineğe ağıt. Requiem for a mosquito. Üç dilde daha yapabiliyorum aynı şey.
Türkçe mi bu şarkı?
Türkçe mi bu şarkı dedi be?
Aa şey, sen bana ben sana benzersek ne olur? Tarkan. Aşk incelik ister canım.
O bu değil.
Oh.
Ama o kadar zor, yarım saat inledi çocuk da anca
Gel düet yap.
Doğru değil mi?
anladı.
Doğru doğru, harikaydı.
Doğru doğru. Doğru, sen ne desen doğruydu zaten.
Teşekkürler.
Ben hangisini içeceğim? Bir şey söyleyeceğim. Bana biriniz yardım. Çocukla. Aslansınız be. Hangisini içeyim?
İşte budur.
İçsin.
Kuzum ben malzemeyi en sona bırakayım diyorum.
Aynen. Göksu o kadar tatlı bir insansın ki. Çok teşekkür ediyorum. Benim adıma içildiği için bu.
Merhaba.
Buyurun sizi tanıyalım.
Ben ben Fatih Kuş Kovalayan.
Fatih Kuşko.
Kuş Kovalayan. Kuş Kovalayan. Pardon. Bir an böyle Finlandiyalı gibi oldum. Kovalayan gibi oldum.
Nerelisiniz?
Fatih Kuş Kovalayan. Türk'üm.
Okey.
Ee, nerelisinizin cevabı değil o gerçi ama siz bilirsiniz.
İstanbul'dayım.
Okey. Ne iş yapıyorsunuz?
Kuş kovalıyoruz.
Ya sülalece galiba kovalıyorsun.
Yani biz evet.
Aynen. Mesela ne tür kuşları kovalıyorsunuz?
Bir aile meslek. Sultanahmet Meydanı'nda hani kuşları görürsünüz, havalanırlar böyle.
Evet.
İşte onları biz hani arkadan böyle kovalıyoruz.
Neden?
Görüntü olsun diye turistlere vesaire, hani İstanbul'un atmosferi vesaire.
Çok iyi. Size ne faydası var bunun?
Bize faydası yok. Biz belediye çalışanıyız. Hani kuşları böyle kovalayıp
İnanılmaz bir...
<laughs> Kadrolu belediye.
biz maaşımızı alıyoruz efendim yani.
Aynen. Büyükşehir Belediyesi mi yoksa Fatih Belediyesi?
Daha yerel belediyeler yani her yerde meydan ve kuş olmuyor.
Yerel belediyeler mi?
Hani evet.
Evet.
Her yerde kuş olmuyor diyor.
Ha siz e, böyle mevsimlik belediye işçisi gibisiniz.
Mevsimlik yani çok kış mevsimlerde olmuyor tabii. Hani turistlerin yoğunlaştığı mevsimlerde hani kuşları böyle kovalayıp hani orada böyle bir hareket yaratma amaçlı efendim.
Evet. Anladım. Peki iyi kazanıyor musunuz?
Kazanıyoruz hamdolsun.
Evet.
Hani çok dışarı o zaman da kötü olmuştu ama hiç bu kadar kötü olmamıştı.
Peki kuş gribi döneminde ne durumdaydı işleriniz?
Yani dışarı çıkamıyoruz.
Evet.
Sokağa çıkma yasakları engelliyor.
Ama şey turistler gezebiliyor. Size ihtiyaç var gibi.
Yani var gibi de yani çok da yok gibi. Çünkü hani sokağa çıkma yasakları yani korona döneminde <laughs> devam etmek istiyorum.
<laughs> Gördünüz mü son hareketi?
Sokağa çıkma yasakları engelliyor.
<laughs> Diye güldü.
Bir de şunu buradan söylemek istiyorum yani e, bence yani biraz böyle <laughs> biraz underrated bir meslek. Çünkü yani hani kuşlarla konuşanlar hep ön planda YouTube'da falan. Hani biz öyle hani kuş kovalayanlar olarak hani biraz geri planda kaldık. Hani biraz da halkımızın buna rağbet etmesini istiyoruz. Hani kuşlarla konuşanlar kadar bizim de hani kuşlar için önemimiz var diye düşünüyorum ben açıkçası.
Bir alkış hak etti diye düşünüyorum.
Evet, alkışlıyoruz. Allah e, başka dert vermesin. Gerçekten korkunçmuş yaşadığınız.
Teşekkürler. Ya korona döneminde özellikle neyse tamam.
E, bunu da burada... <laughs> Buyurun o zaman dinleyelim sizi.
Aa neydi bu ya?
Aa, şey... Arap saçı diyor. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bir tarikat müziği gibi duyulmaya başladı. O, tarikat deyince mi anladın? Şaka yapıyorsun. <laughs>
Bir daha alabilir miyiz?
Aa şey, Mabel Matiz.
Hmm, Mabel Matiz.
<laughs>
<laughs>
E biz aynı anda bildik. O zaman Bayzami'yi Esra içiyor.
Bu <laughs> Esra, rica ederim, afiyet olsun.
Teşekkürler hayatım.
Yüzünü görsünler.
Bak bak, görüyor musun? Şöyle, şöyle döndü.
Aynen, evet. Biz öyle dönemiyoruz. Vay be, inşallah görmüşlerdir.
<laughs> İçiyor mu?
Aa, vallahi içti.
Gerçekten.
İnanılmaz. Alkışlıyoruz Esra'yı.
Bravo.
Çok teşekkür ediyoruz.